Ee, kadın yarın seninle yemeğe çıkmak istiyor.
Yok de. Tok de. Şey, yeni sevişmişti. Şey, çorba içirdi. Çok sevişmişti.
Bir de... E, bir de senden bir şey yapmanı istiyor.
Ne?
Saçını böyle, böyle yapmak istiyor.
Kim? Ben. Sikseler yapmam. Hayatta hiçbir güç bana bu saçımı bunu yap.
beş yüz dolar verecekmiş.
Fakirliğin amına koyayım lan Leyla.